Arkadaşlar ben M L P Twilight Sparkle kanalından Fluttershy. Bugün kuzenim yanımda.
Evet.
Ee, bir istek video yapacağız M L P Shine Star'a. Kuzenimin en sevdiği pony Rarity ve Scootaloo. Rainbow Dash'i ve Snara'yı da azıcık seviyor. Neyse. Evet. Me, e, Shine, M L P Shine Star. Ben Shine Star'ın oyuncağı yok. O yüzden şununla yapacağım. Onunla yapacağım. Umarım beğenirsin. İyi seyirler. Kendinden utanmalısın.
Ha, benden mi? Senden mi?
Ben mi? Arkadaşlar kusura bakmayın, teknik bir sorun. Ben mi?
Ha, sen. Doğru.
Oo, üzerime alınmam ben şekerim.
<sighs>
Ah. Bak yeminle polisi aramam gerek.
Aa, küçücük.
Sizin gibi aptallarla arkadaş olduğuma ben nasıl inanırım?
Farkında mısın? Kü- küçücük bir polisin büyük bir kanatları var.
Oo, senin şu gözündeki kristallere ne demeli? Onlar doğuştan bir kere. Oo, çok kıskandım. Ah.
Bu mu kıskanma?
Ya birbirinize vuruyorsunuz, birbirinizi öldürüyorsunuz ya. Tövbe. Ay. Çok konuşma. Sen bana kafa mı tutuyorsun?
Hmm.
Ne yapıyorsun sen de ya? Herkese vur daha iyi. Salak şey. Acımadı.
Şimdi
Shine Star'ın evinde. Aa, kardeşim çoktan kalkmış. Merhaba tatlım.
merhaba.
Ay çok tatlı konuşuyorsun. Keşke hiç bilmesen. Neyse ben gidiyorum. Bay bay. Tatlım ben korkmaya başladım. Arkadaşlarım kavga ediyor. Olamaz. Arkadaşlarının yanına gitmiştir. Mutlaka bu durumu çözmelidir. Ve birden ve arkadaşlara kavga etmeye devam eder. Kızlar, her yeriniz kan içinde. Ne oldu size? Çok açık değil mi Shine Star?
Sence çok kolay kavga ettik.
Şu salaklara tabii ki kavga edilir. Bir dakika bile durmuyorlar ki. Ah.
Shine Star. Benciller.
Sen de bencilsin, farkında mısın?
Hani diyordun eskiden hani cömerttin? Gitti mi? Kızlar. Sus. Bunlarla baş edilmiyor, bir de sen çıkma. Shine Star'mış. Hı. Ben de Shine Star'dan daha kaba birisi var. O da siz. Ama o da yine de kaba. Hı.
Sen de çok kabasın.
Ay sen de.
En çok sen.
Aa öyle mi? Hiç üzülmedim. Bu durumu nasıl düzeltebilirim?
Abla.
Bu da arkadaşlar özür dileriz. Kuzenim bana bir kere abla dedi. Özür dileriz. Evet Shine Star, çok özür dileriz. Kaldığımız yerden devam edelim. Shine Star.
Efendim.
Beni neden çağırdın? Arkadaşlarım kavga ediyor bakın. Hı? Ya.
Ya ne vuruyorsun ya?
Vururum. Sana da vururum.
Ha, burada görelim.
Aa, çok kötü. Hı. Bu durumu sen çözebilirsin Shine Star.
Ne vuruyorsun?
Hmm. Tamam. Ama aklıma bir şey gelmiyor. Sen her şeyi başarabilirsin. Prenses Cele- Prenses Celestia. Aa.
Hemen güldü.
Kim dedi onu?
Ben.
Kavga ediyorlar işte. Kavga ederken bir de birbirleriyle alay etmeye başlamışlar. Bu kitap bizim için çok önemli. Arkadaşlarımla yaşadığım bütün her şey burada. Hmm. Buldum. Onlara anılarını hatırlatmalıyım. Bu iyi bir fikir. Kızlar, beni dinler misiniz?
Tamam.
Birbirinize çok birbirinizi dö- dövüp öldürmek mi istiyorsunuz? Evet, tabii ki. O zaman size muhteşem yöntemler söyleyeceğim. Öyle güzel. İlk olarak senden başlayalım Skyla. Evet. Sen prenses gibi çok naziktin. Ama sana bir şey oldu. Sizi kavga ettiren bir şey çıktı.
Pijama partini hatırla. <laughs> Shine Star? İyi misin? Oh, izin ver seni taşıyayım. Oh. <laughs> Ben iyiyim. İyi mi oldu? Evet. Bizi bir şey kötü etti kızlar. İnanmıyoruz. Gel sana söyleyeyim. Ne? Sen bir öğretmensin. Unutma. Hep bilmediğimiz şeyleri bize söylerdin ve cömert ve sadakattın. Bunu unuttun mu? Hani senin kurduğun okulu ziyaret etmeye gelmiştik. Hı? Oh, kızlar. Sunset. Ne? Gel. Naziktin. Ne oldu? Hani sizin evde kek yapıyorduk. Süt kalmamıştı ve süt almaya gitmiştin. Bütün poniler bunu yapsaydı ne kadar üşenirdi. Ama sen her şeyi başarabiliyordun. Ha, Charlie. Rainbow Rose. Sen çok cömerttin. Ve muhteşem dikiş dikiyordun. Ve piyano çalmaya bayılıyordun. Piyanon kırıldığında bizimle birlikte tamir etmiştin ve bize baloda çok güzel giysiler dikmiştin. Ama şimdi öyle değilsin. Lütfen iyi ol. Ya, işe yaradı mı? Rainbow Rose?
Ne?
İnanmıyorum. Söyle, beni tokatlayacak mısın?
Hayır.
Nereden çıkardın? Evet. A, a, a. Rainbow Shine Star. Olamaz. Shine Star. Shine Star yok. Olamaz. Dın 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 dın. Aa, burası da neresi böyle? Kızlar? Kızlar. Hiçbiri yok. Olamaz. Shine Star. Princess Celestia.
Sen çok iyisin. Her sorunun cevabını buluyorsun. Aynı sadık öğrencim Twilight gibi. Seninle gurur duyuyorum. Ve seni prenses yapmak istiyorum. Hazır mısın?
Evet.
Shine Star? Shine Star, iyi misin? Shine Star.
İyiyim.
Hey, her yerim rengarenk. Oo, saçlarım uçuşuyor. Sen bir prensessin. Hadi gel gidelim. İşte. Shine Star. Ben iyiyim Prenses Celestia. Kızlar. Shine Star prenses olmuşsun. Shine Star. Kızlar gelin. <laughs> Oh, kızlar. <laughs> Oh, Shine Star. Tamamen unutuyordum. Shine Star. İşte. Sen gerçek bir prensessin. Görüşürüz. <laughs> Seni çok seviyoruz Shine Star. Evet. <laughs> Abone olma, M L P Shine Star'a abone olun. Videolarını beğenin. Bu bir istek videoydu. Umarım beğenmişsindir M L P Shine Star. Dın dın.